Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gate.io'da Start-up kategorisine gelen yeni bir token inceleyeceğiz. Hadi gelin videoya başlayalım. Tabii siz bundan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Evet, yavaştan başlayalım. Şimdi ben sizin için şu orblar inceleyeceğim. Diğerlerini de incelememi istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmazsınız. Şimdi şöyle ki bu bir token. Şurada tokenin açıklamasını vermiş. Ben sizin için burayı anlatayım. Şimdi dünyanın her yerinden insanların zevk alabileceği gerçek zamanlı bir savunma oyunu. Bir oyuncu bir desteğe 5 ORBS yani bu onun şeyi, simgesi. Öyle diyeyim size, simgesi. 5 ORBS kaydederek oyunun tadını çıkarabilir. Bazen bir oyuncu başka bir oyuncuyla düello yapabilir veya sınırları aşmak için birlikte işbirliği yapabilirler. Bu savaşlar sayesinde bir oyuncu kendi orblerini büyütebilir. Tüm unsurlarının orblerinin eninde sonunda dragon aşamasına kadar büyütme hedefini benimser. Toplayabilecek farklı orbsleri toplayarak çeşitli şekillerde bir savaşa katılmak mümkündür. İşte ORB farklı elementler ve aşamalar yükseltme ve her biri ORB'yi sağlayan doğuştan gelen bir bireysel değerler gibi özelliklere sahiptir. Yani bir sürü özellikleri falan var bunun. Bu ORB ve ORB'lerin birleşimiyle çeşitli stratejik deneyler özel bir oyun deneyimi yaşamanızı ve her oyuncunun bireysel stratejisini topluluktaki diğer oyuncularla paylaşmanızı dileriz gibi bir şeyler yazmışlar. Yani böyle. <laughs> Yani biz bu tokeni kısaca Play to Earn tokeni kısaca <laughs> diyebiliriz. Şimdi size devamını anlatayım. Şimdi tokenin ismi buymuş. İşte sembolü bu. Bizde şurası önemli. Max Supply yani tokenin geleceğinin ne kadar iyi olabileceğini buradan görüyoruz. Bir de Ethereum'daymış zaten bu şeyde. Şuradan da kontratı inceleyebilirsiniz isterseniz. Bir de bu airdrop yani ücretsiz alacağız bunu. O yüzden aslında bunların çok bir önemi yok. Şurada aslında size bir 24 dolar diyor ya, bu aslında sizin ödemeniz gereken tutar değil. Hesabınızda 24 doların olması. Buna tıkladığınızda yani emir verdiğinizde hesabınızda 24 dolar varsa ya da ne kadar dolar varsa onun kadar emir veriyorsunuz ama sizin bakiyenizden kesilmiyor bu kesinlikle. Sadece bu emir verebilmek için gerekli olan bakiye miktarı.
Öyle işte. Kesinlikle ücretsiz alacaksınız. Şurada da işte anlatmışlar neyin ne kadar olacağı falan, işte 24 ayda ne kadar kazanç falan. Ama bize bu çok önemli değil çünkü ücretsiz alacağız biz bunu. Öyle başka web sitesine bakabiliriz, göz atabiliriz web sitesine. Evet, burada da şimdi Orbler'in oyunda güzel bir web sitesi yapmışlar, görüyorsunuz. Bu bir oyun zaten. White Paper'a da tıklayıp buradan da siz okuyabilirsiniz. İstediğiniz şekilde bunları inceleyebilirsiniz. Ama çok bir önemli olduğunu düşünmüyorum dediğim gibi. Çünkü biz bunu zaten airdrop, yani ücretsiz bir şekilde alacağız. Çok önemli bir şey değil bu o yüzden. Yani bu token için önemli değil. Diğer başka token alacaksanız inceleyin siz. Burada oyun var ama bu beta aşamasında olduğu için oyun şu an yok. İlerleyen zamanlarda girip tekrar bakabilirsiniz oyuna. NFT itemi var. Burada NFT'de yeni akımlara, yeni şeylere ayak uydurduğunu görüyoruz. Onun sayesinde de bayağı da NFT yapmışlar adamlar. Satıyorlar yani. Bu gerçekten iyi bir şey. İşte medya var. Burada da böyle var. Başka diyeceğim bir şey sanırım yok. Bu kadar. Ha, durun. En önemli yeri unutuyordum. Şimdi bunu alabilmeniz için Gate.io'ya kayıt olmanız gerekiyor. Tabii ki ya da oturum açmanız gerekiyor. Bununla alakalı video çekmiştim biliyorsunuz. O videoya gidip izleyebilirsiniz onu. Oturum açtıktan sonra kullanıcı kimlik doğrulamasını tamamlaması gerekiyor. Kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Satış için yeterli miktarlarda desteklenen para birimi bakiyeniz olduğundan emin olun. Yani 24 dolar dedik ya, daha yeni şurada yazıyordu yukarıda. Şu emir verdi. Bunda yeteri kadar doların olması gerekiyor. Şimdi satış sözleşmesinde imzalaman gerekiyor. Bir kopya fiyatı 24 dolar. Stand açılışı bekleniyor ya da durum devam ediyor gibi bir şey yazacak. Ve VIP seviyesinin de 1 olması gerekiyor. Yoksa bir VIP seviyeniz 1 değilse, en az 1 değilse alamıyorsunuz. Yani kopya satışta göre değişiyor. Böyle başka diyeceğim bir şey yok sanırım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer tokenleri de incelememi isterseniz aşağıdaki yorumlar kısmında yazmayı da unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.